Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda S4'ün ITC yani Shop Hack Hack'in item hatalarını, işte item gelmiyor, silahlarım gelmiyor, HP gelmiyor, skill gelmiyor, saç gelmiyor, kıyafet gelmiyor, gözlük gelmiyor gibi şeyleri gözden geçireceğiz. Bir sürü yorumlarda kardeşim itemler gelmiyor, çok eli çok güzel çalışıyor, eyvallah kardeşim. Mesela Çağlar Özcan'a yardım ettim. Bir sürü kardeşimize yardım ettim. Tek hatamız bizim oyuna inject ettiğimiz zaman itemlerin gelmemesi tek hatamız arkadaşlar. Buradan Windows 10 kullanan arkadaşlar veya herhangi bir bilgisayar kullanan, yani Windows serisini kullanan arkadaşlar, bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler deyip bu denetim masasından sistem ve güvenlikten sisteme tıklayarak burada gördüğü 64 bit veya benimki 64 bit, bakın 32 bit olan arkadaşlar hemen çarpıya basıp size videonun altında daha fazla göstere tıklayarak açıklama kısmında attığım linkten buradan dilini seçip Türk işte var arkadaşlar. Ben İngilizce tercih ediyorum. Download'a basıp arkadaşlar burada bilgisayarınızın işletim sistemi bu x86 dediği kavram abi x32. Bakın x32 bu. x86 dediğine bakmayın. Benimki 64 bit olduğu için buna tıklayıp abi next diyorum ve bilgisayarıma indiriyorum arkadaşlar. Burada hemen gördüğünüz gibi iniyor. Ben de yüklü olduğu için ve internetimin kotası az olduğu için indirmiyorum arkadaşlar. Eğer silmemişsem hemen indirenler kısmında bakayım. Evet, büyük, evet silmişim. Arkadaşlar bunu kuruyoruz. Hatta ben sizin için bir şey olmaz. Ben sizin için arkadaşlar hemen download'a basıp x64 bit deyip bunu indiriyoruz arkadaşlar. İndirmesi bir dakika diyor. Bunu indireceğiz arkadaşlar. Bunu bilgisayarımıza kuracağız. Hatta ben size şöyle de gösterebilirim arkadaşlar. Programlardan, denetim masasından, programlardan gördüğünüz gibi bende 2005'i var, 2013'ü var, 2008'im var, yine 2003'üm var, 2008'im var arkadaşlar. Bir sürü Microsoft'un Visual sürümünü indirmişim ama gördüğünüz gibi x64 önemli, yani sistemin olduğu program önemli. Hem de bunu indirmeniz bilgisayarınızı yavaşlatmaz, daha fazla hızlanmasına ve bilgisayarın güncellemesine yarar. Şu anda programımız inmiş durumda ve ben bu programa tıklayarak kaldır onar. Ben de yüklü olduğu için buradan siz yükleyeceksiniz. Ondan sonra daha sonrasında S4'e girip dosya konumunu aç deyip ilk önce bypass'ı açıp ve daha öncesinde yaptığım videodan dolayı Bismillahirrahmanirrahim besmele çekerek ITC Quick Fix'i açarak ondan sonra Start S4 diyerek daha sonra S4'ün giriş ekranına gelmesini bekliyoruz. Evet, ekran geldi. Start dedik. Çakma hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Oturum aç diyoruz. Oturum açılacak.
Biraz zaman alabilir dediğim gibi. Bilgisayarınızı bu arada yenileyin. Evet, şu anda delete error, yani bu hilenin çalıştığına gösterge. Bunları tamam diyoruz arkadaşlar. Bunları tamam dedikten sonra bilgisayarınızın böyle görüntüsü biraz daha böyle oyunun kalitesine göre değişecek. Bunun S4 açılıp açılmadığını görebilirsiniz arkadaşlar. Ve ben size son bir kıyak olarak RC bot, yani DC bot olarak indirilenler kısmından hemen girip şunu sizlere arkadaşlar hediye ediyorum. Buradan RC botu da tıklayıp onu da hemen göstereceğim size. Evet, server yerimiz açıldı arkadaşlar. Fapir Dev'den injektöre tıklayıp arkadaşlar. Benim bu item pub'la bakmayın, ben yanlışlıkla torrent yaptım bunu. Buradan inject ediyoruz arkadaşlar. Eğer böyle bir inject Fapir Dev yani edildi, inject edildi diyor. Buradan şu anda oldu. İngiliz serverımıza giriyoruz arkadaşlar ve S4'ün dolmasını bekliyoruz, yüklenmesini bekliyoruz. Bilgisayarım yeni açıldığı için biraz zaman alabilir. Bilgisayar daha ısınmadı. Soğuk olduğunda fan da çalışmıyor. Dolmasını bekliyoruz arkadaşlar. İtem çıkmamasının sebebi %100 budur. Skype'den bazı arkadaşlarımıza yardım ettim ve item çıkmamasına dair bu linki attığımda itemlerin çıktığını zaten yorumlarda görebilirsiniz. Ve eğer ben size yardım ettiysem açıklama kısmına, pardon, yorum atma kısmına yaptım teşekkürler gibi yorumlar atarsanız çok sevinirim. Çünkü diğer arkadaşlarımız da bunlardan yararlanabilir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar itemlerimiz olmuş durumda ve ençlerimiz de çok güzel, bakabilirsiniz ençlerimize. Yani bunlarla S4'te 174 canla, 178 canla güzel bir SP ile koşabilirsiniz arkadaşlar. Çektiğim video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.